Ne oluyor?
Gördüm onları.
Ne gördün?
Uras'la Maral.
Ne?
Seren de görmüş.
Ne?
Öpüşüyorlar.
Söyleyemez. Hayır, hayır. Söyleyemez. Terasa çıkalım. Bahar terasa çıkalım, konuşalım. Tamam. Tamam.
Olmaz! İçim yanıyor. İçim yanıyor. Acı çekiyorum ya. Ben Timur'u öğrendiğimde böyle olmadım.
Biliyorum, biliyorum bebeğim. Tamam, anlıyorum. Korkunç, çok korkunç.
Ya benim oğlum.
Çok korkunç.
Benim oğlum. Benim oğlum. Ben nasıl bunu yapabilecek bir çocuk yetiştirdim? Benim yetiştirdiğim çocuk bunu nasıl yapar? Annesinin çektiği şeyleri göre göre bunu Seren'e nasıl yapar? Ben nerede hata yaptım?
Hata yapmadın, hata yapmadın.
Ben nerede hata yaptım?
Hayır, senin hatan değil, hata bireysel, suç bireysel. O kocaman adam, eşek kadar bir adam. Bu hata onun hatası, senin suçun yok.
Hayır, hayır var işte var.
Yok, yok, hayır yok.
Böyle bir şey yapabilecek bir adam yetiştirdim kızım ben.
Hayır.
Seren gördü. Ay. Ya Seren gördü. Kocasını o kadınla öpüşürken gördü. Bu kaza o yüzden oldu. Ölebilirdi.
Ölmedi, ölmedi.
Ölebilirdi.
Allah korusun ölmedi.
Ölebilirdi. Benim asla böyle bir şey yapmaz dediğim oğlum yüzünden o kız ölebilirdi.
Ölmedi, ölmedi.
<laughs> Ne oldu? Nasıl oldu bu? Ben kocamı tanıyamadım diye yanıyordum.
Bebeğim.
Oğlumu tanıyamamışım. Of, oğlumu tanıyamadım.
Canım. Canım.
Ben kendim kandırmışım.
Bir tanem, canım. Buradan bakma.
Kendim kandırdım.
Buradan bakma oğlum. Bak konu bu değil canım.
Yalan söylüyor bana. Bana yalan söylüyor. Ben ona soruyorum. Kız orada canıyla cebelleşirken benim oğlum yalan peşinde.
Yeter.
İhaneti bir yana bırak, biraz ar ya. Biraz ar, biraz vicdan yok benim oğlumda.
Bahar yeter, yeter. Tamam, yeter, tamam.
Nasıl yeter?
Buradan bakma. Bu çocuk sana bir şey yapmadı.
Bana bir şey yap.
Sana bir şey yapmadı.
Ha?
Hayır, bu seni ilgilendirmiyor.
Allah Allah, Timur da sana bir şey yapmamış da.
Seni ilgilendirmiyor.
Timur da sana bir şey yapmadı.
Sana ne yaptı? Tamam. Olabilir.
Timur da sana ne yaptı?
Bu kız hatırlamıyor.
Hayır.
Hatırlamaması lazım.
Allah Allah.
Bahar, hayır.
Hayır, öğrenecek.
Bahar, gel gidelim.
Öğrenecek. Öğrenecek.
Gel gidelim birlikte söyleyelim. Gel.
Öğreneceğim, söyleyeceğim.
Kız kaldır. Bahar kaldıramaz.
Hayır, hayır. Hayır.
Bahar.
Bak. Bak. Ben kondum. Onun aptal yerine konmasına izin vermem.
Bahar yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın, yapmayacaksın. Bahar saçmalama, dur, susacaksın.
Bahar.
Ben hiçbir şey olmamış gibi yapmam.
Ah.
Yapamam, yapamam, yapamam.
Yapacaksın bebeğim, yapacaksın, yapacağım bebeğim.
Yapamam.
Bahar, canım, canım yapacağız.
Aa.
Yapacağız. Bahar burada kal, burada kal, burada kal.
Aa. Of.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Bahar kendine gel. Kendine gel, toparlan. Ben gidiyorum, çocukları alıyorum. Geliyorum, eve gidiyoruz. Ne yapıyorsak artık? Sen mi beni dövüyorsun, ben mi seni artık isyan mı ediyoruz? Ne yapıyorsak toparlanıyor Bahar. Kendine gel. Dur burada. Dur burada sakin. Torunlarını alıp geliyorum Bahar.
Çık git! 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 <laughs> Ya tamam.
Bahar toparlan.
Ay. Ay. Timur! Timur!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.